Gelin bu haritayla bitirelim. Türk halkının tarihini hatırlatıyor. Türk halkı bu kırmızı bölgelerde tamamen bitirildiğini bilsin son yerse soykırım için Anadolu kalmış görünüyor. Ukrayna'da soykırıma uğrayan Türk halkı Kırım'da da aynı kaderi yaşadı. Gürcistan'da da soykırım yapıldı. Ermenistan'da Türk'ü Kürt'le katlettiler. Girit adasında da katliam yapıldı. Kıbrıs adasında Türk halkı soykırıma uğradı. Türk halkı Yunanistan, Bulgaristan, Trakya, Romanya'da soykırıma uğradı. Müslümanlar Sırbistan'da, Balkanlar'da soykırıma uğradılar. Macaristan'da ve diğerlerinde de katledildiler. Ve şimdi ise, şimdi Suriye ve Irak'ta şu an devam etmekte. Dikkat etmiyor musunuz? Ey Müslümanlar Anadolu'da toplanıp bir araya getirildiniz. Ve bir ateşte hepinizi yakacaklar. Bunun farkında mısınız? Sizi bekleyen sonuç budur. Türkiye'deki halka diyoruz ki son 300 senelik tarihi unutursanız eğer, Amerikalı tarihçi Justin McCarthy, Müslümanların Ermeniler tarafından soykırıma uğraması hakkında kitap yazdı. Kitabın ismi Sürgün ve Soykırım. Siz Anadolu'da aynı musibetle karşı karşıyasınız. Bu dizinin tamamlanması böyledir. Tren şu anda Anadolu'da durdu. Gördüğünüz gibi o Türkler hakkında vicdan yapıyor. Bu tren sürgün ve soykırım için Ukrayna'dan başladı. Romanya, Bulgaristan, Yunanistan, Kıbrıs, Balkanlar'da Irak, Suriye ve diğerlerinde Ermenistan ve Gürcistan'da. Sıra size geliyor Anadolu'da, İstanbul'da. Eğer Türk bayrağının elinizden düşmesine izin verirseniz, Konstantin'in torunlarına terk edersiniz ki Malazgirt'te Alparslan'a karşı savaşıyordu. Günümüzde torunu Kılıçdaroğlu'dur ve bu savaşı o sürdürüyor. Erdoğan ise severiz sevmeyi, siyasetine karşı dururuz veya yanında oluruz ama o da Alparslan'ı temsil ediyor. Erdoğan'ı destekleyen herkes Alparslan'ın ordusunda. Kılıçdaroğlu'nu destekleyen herkes de imparator. Konstantin'in ordusundadır. Tarih kimseye merhamet etmez. Allah her insanı vermiş olduğu karara göre hesaba çöker ve mükafat verir. Bitirirken burada Justin McCarthy'nin kitabı Sürgün ve Soykırım var. Bütün halka dinlemesini, okumasını tavsiye ediyorum. Lütfen. Sizin de başınıza Suriye'de, Irak'ta, Yemen'de, Mısır'da yaşananlar gelmeden önce Lütfen bu kitabı dinleyin. Plan şöyle, sizi Anadolu'dan kovacaklar. Daha önce Müslümanlara Endülüs'ten kovdukları gibi. Planları tam da Yunanistan'dan kovdukları gibi. Girit ve Kıbrıs'tan çıkardıkları gibi. Bulgaristan ve Kırım. Ermenistan'dan bir tane Müslüman Türk-Kürt bırakmadan hepsini çıkardılar. Şimdi sıra sizde. İstanbul, İzmir, Diyarbakır ve Ankara'da. Mesele Suriyelilerle başladı çünkü onlar Müslüman. Hiç kimsenin Ukrayna ile ilgili tek kelime söylediğini duydunuz mu çünkü onlar Hristiyan. Hristiyanların ayakları Kemal Kılıçdaroğlu'nun kafasının üstünde. Müslümansa ayakları altında. Bakın dostlar Kılıçdaroğlu Hristiyanları kovacağız diyemez veya Yahudileri ya da Şiileri kovacağız diyemez. Sadece Müslümanlara gücü yetiyor. Sadece onlara. Sanmayın ki Irak'ta, Suriye'de, Yemen'de, Mısır'da, Libya'da olanlar boşunadır. Bizim kendi günahımızın cezası. Ve benim korkum aynı duruma Türkiye'nin de düşmesi. Çünkü Allah kendi yaptıklarımızla bizi cezalandırır. Allah Azze ve Celle Firavun'un kavmine yedi uyarı adeti gönderdi. Onların üzerine fırtına, deprem ve veba gönderdi. Denizde boğulmaktan kurtulmaları için bunların hepsi Kur'an'da zikredilmektedir.